Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün seramalar yanına gideceğiz. Pisikimizi de burada gördük. Bir bakmadan geçmeyelim istedim aslında. Güzel bir şekilde oynuyoruz. Harikalar Diyarı'nın tadını çıkartacağız. Bismillah diyoruz. İçeri giriyoruz. Evet. Uzun süredir seramaların yanına uğramıyorum. Seramaların yanına uğrayacağız çünkü seramalarda gurk varmış. Babam dedi ki o iki tane tavuk gurk düşmüş. Onlara bir bak, onlara bir göz at. Ula geldim ben, siz gurk düşmüşsüz duydum. Seramalar güzel hayvanlar. Bir bakalım ki gurk düşen var mı hakikaten de. Varsa da onu kaldırmak lazım. Kalkmazsa da zorundan kaldıracağız siz artık. Seramalar yumurta salmaya başladı ya, artık zaten yumurtalarını biriktirip, evet iki tane gurk gördüm ben hemen orada. Yumurtalarını biriktirip makineye atacağım. Çok güzel serama tayfalarımız olacak değil mi? Değil mi canım benim? <laughs> Arkadaşlar serama çok değişik bir hayvan. Kümesimde bu yıl çok şükür nasip oldu yani, yavrudan büyüttük. Ta yumurtadan çıkarttık, bu günlere kadar getirdik. Tavrı, hareketleri güzel yani. Yani genel olarak uysal, şirin ve tatlı hayvanlar. Kimseye de hiçbir zararları yok. Açık konuşalım. Sürü içerisinde tabii belki sürüye karıştırılırsa bu hayvanları öldürürler diye düşünüyorum. Çünkü çok küçükler. Minnacık hayvanlar. Yani dünyanın en küçük kanatlarından birisi serama dediğimiz hayvan. Güvercin kadar, belki güvercinden de daha küçük yapıları var. Da yok, güvercin kadar varlar. Bir sepet kuyruğu andırır yani. <laughs> Horozumuz maşallah. Hatta iki horozumuz var bildiğim kadarıyla. Şu ortadaki beyaz da horoz. Ama asıl ana horozumuz bu arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde çiftleşiyor. Tavuk sayımız çok. Yumurta sayımız takır takır. İki tane de gurkumuz olunca işler değişiyor. Gelin bakın gurklarımızı göstereyim size. Nasip olur inşallah. Gurkların şimdi altında bakacağız. Yumurtaları alacağız. Hiç kusura bakmayın. İçinizde gurk düşmüş olsanız da çok ayıp. İki tane gurk çok fazla bir kere burada. Hah. Bari biz düşeydiz, biz kapıda bekleyeydiniz kardeş. <laughs> Arkadaşlar serama bu kadar hızlı gurk düşer miydi bilemedim. Demek ki düşüyormuş. Ben bu kadar beklemiyordum düşmelerini. Hemencecik ya, daha yeni yumurtaya çıktınız. Biraz yumurta salsaydınız. Ben bir kuluçka makinesine yumurta atsaydım sizden. Biraz cücük çıkarsaydım ondan sonra gurk düşerdiniz. Şimdi sırası mı kızlar? Ha? Şimdi altlarına bakacağız birlikte arkadaşlar. Çok uysal değilmiş. Hırçın da olabilir. Şu an gördüğüm kadarıyla. Bak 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 bak. Bir de artistlik yapıyor bana. Da sen gagan ne ki la, sen bana vursan ne olur, vurmasan ne olur. Ha. Canımı yakamazsın ki sen. Alttan bakacağım yumurta var. Of. Elə yerden bir ev vuruyor. Arkadaşlar yumurtaları buldum. Yumurtaları salanlar kim?
Aha buldum bakın. Kaç tane yumurta? 2, 4, 5, 6 tane. Bunu kenara alırım. Bunları biriktiriyorum makineye. Onun altında yumurta kalmadı. 2, 4, 5 tane yumurta aldım. Şimdi abi bırakın gurk düşsün diyeceksiniz. Civciv çıkarsın diyeceksiniz. Arkadaşlar çok zor. Şimdi bakın. Zaten 5 tane altına cücük gelir. Haydi bu serama cücükler çıkartın, nerede bakacak? Şimdi burada bir sürü sürü var, tamam mı? Bu sürünün içerisinde bu hayvanların gurk düşüp cücük çıkartmasını istemiyorum. 5 tane cücüğe de kaç ay, kaç hafta, 4-5 hafta bakacak. Full full sıkıntı. 5 hafta cücük bakacaksın diye ben seni burada yatırmak istemiyorum. Öbür serama bakacağım, bakalım ki onun karakteri nasıl. O da sinirli mi? Onun altında da yumurtalar var. Bu yumurtaları kim salır lan? Bayağı bir yumurta var bunun altında da. Bunun altında daha çok. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yumurta var. Gurkların altındaki bütün yumurtaları <laughs> şu an aldım arkadaşlar. Rabbim nasip eyledi inşallah. Şimdi yumurtaları bir kontrol edeceğim. Aynı. Çok maşallah çok tatlılar yalnız. Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Böyle tatlı bir ortam her yerde göremezsiniz. Harikalar Diyarı'na özgü. Şöyle bir bakacağım. Eğer damarlanma gibi bir şey varsa zaten direkt geri koyacağım yumurtaları. Bir dakika. Ya da makineye götüreceğim. Şunda bir şey yok. Şunda bir durum söz konusu mu? Ya hiç görünmüyor ama daha yeni olabilir. Bir dakika. Şunu şöyle ayıralım. Eğer... Aha burada bir tane gömük yumurta buldum. <laughs> Tamam. Bak şimdi. Hepsine bakalım. Sonra gurkların altına geri koyalım. Eğer ele damarlanmışsa. Evet arkadaşlar. Embriyolar oluşmaya başlamış. Bunlar ama kaç günlükler. Ben bunları makineye götüreceğim. Oo. Oo. Kimisi çıkmak üzere. Babam yumurtaya hayvanlar kuluçkaya yatmış derken doğru söylüyormuş. Ancak şunu söyleyeyim. Biz bunları makineye götürmek zorundayız. Çünkü hepsi de farklı. Evet canlanıyor, bakın görüyor musunuz? Muhtemelen uzun süredir yatıyorlar. Biz fark etmiş de geç fark etmişiz. Evet bu yumurtaları biz şeye götüreceğiz. Aynen. Daha yeni embriyo oluşan embriyolar bile var. Makineye götürmek zorundayım. Belli oldu. Aynen. Çok güzel dolu olmaları. Şimdi makineye gidiyor bunlar arkadaşlar. Mecbur makineye gidiyor.
Arkadaş. Şimdi arkadaşlar bir tane kabalak. Şimdi bunlar gurkların altındaki yumurtalar. İzin versek gurklara çıkartmaları için. Bir sıkıntı, en büyük sıkıntı burada şu. Sürekli yumurta salıyorlar. Bak bu burada 4, 3 tane 4 tane tavuk var. O tavuklar sürekli yumurta salıyor. O yumurta salan tavuklarımız sürekli bunların altına yumurta ekliyor. Bu gurkların altına sürekli yumurta eklendiği için ne oluyor arkadaşlar? Anladınız siz benim demek istediğimi. Maalesef bu sefer de yumurtalar eklendiği için sürekli yeni bir döngü ortaya çıkıyor. Şimdi biz Allah'ın izniyle bir kutu alak. Baksana buradaki tavuk sayısına. Mesela 4 tane tavuk burada var. Hepsi yumurta salsa. Her yumurta saldıklarını varsayın. Dur. O yüzden makineye gidecek bunlar. Arkadaşlar mecbur makineye götüreceğim. Makinede ne zaman çıkırsa çıksın. Emin olun. Burada çıkıma yakın yumurtalar da var. Yeni gelişime başlamış yumurtalar da var. O bir de kızır. Allah kusura bakma kucum. Kucum kusura bakma, yumurtaların hepsi benim. Veremem. Daha yeni damarlanmış yumurtalar var. Hele heriflenir bir de bana. <laughs> Ve çıkmak üzere. Belki de 15-20 günlük gelişimini tamamlamış yumurtalar da var. Arkadaşlar şimdi öyle bir durumdayız ki bu yumurtalar bunların altında bıraksam şöyle bir sıkıntı yaşayacağız. Kimisi çıkacak, kimisi çıkmayacak. Şimdi düşünsenize. Çıkan yumurtalardan civcivler cük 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 öterken bunlar gurk daha. Çıkmayan yumurtalar olduğu için gurklar yatmaya devam eder. Öbürleri çıkmasını bekleyecekler öbür yumurtaların çünkü. O zaman da daha büyük bir sıkıntı. Yani bu hayvanların altındaki yumurtaları ben şimdi makineye götüreceğim. Artık makinede bir çıkım olayı gerçekleşecek. Hayırlısı diyelim arkadaşlar. Bugünkü bu videomuz gerçekten çok heyecanlı oldu benim için. Seramaların altında belki 10 günlük yumurtalar varmış. Babam gurk olmuşlar derken altlarında yumurta olduğunu düşünmüyordu. Çünkü birkaç kez yumurtaları biz almıştık. Meğersem çok sık yumurta salıyormuşlar. Gerçi çok normal. 2 tane tavuk burada var. Aşağıda da 2, 4 tane tavuk da altta var. Bunlar her gün yumurta saldığını varsayalım buraya. Bunlar da sürekli altlarını alıyorlar makine gibi. O yüzden böyle bir durum basit. Şimdi makine yanına gidelim. Evet arkadaşlar, boş dolu kontrolünü de yaptık. Şurada boşlar, bıldırcınlar da boşmuş hem. Seramalar boş. 4 tane daha önce serama koymuş babam. Onlar dolu. Bunlar da bizim şeylerin altına getirdiğimiz yeni serama yumurtaları. Kimisi çok yeni, kimisi çok eski. Artık bunları arkadaşlar hayırlısı deyip koyacağız.
Yani zaten üstteki yumurtalar erken çıkacak. Yani birinci seramalar. Bu arada bıldırcın bir yoluna koyduk. Umarım sağlıklı bir şekilde çıkarlar. Aşağıdaki yumurtaları da bu arada kontrol etmedim. Buraya gimin canını yerem. Güzel bir çıkım vereceğine eminim zaten her zaman gibi. Kapatalım kapağını. Buraya biraz sabret, canını yedim, seni eve götüreceğim. Şu çıkımı ver. Burada çok tozlandım. Hem buna bir de bakım yapacağım. Getireceğim kompresörü, her yere üfleyeceğim buraya. Her yere üfleyeceğim. Seni var ya adam edeceğim. Bütün tozu, dumanı, her şeyi temizleyecek. Hem üstünden hem içinden hem dışından hem makinenden. Her yerini temizleyeceğim. Bir de yanına oturup bir güzel özür dileyeceğim. Diyeceğim seni buraya getirdim, kurdum. Bir hata ettik arkadaş. Hakikaten de bura tozun, dumanın içinde, pisliğin içinde ben bu makineye kıyıp da çalıştıramam. Eve götüreceğim. Seni eve götüreceğim. Kardeşin zaten evde de onu hele daha şey yapmadım, kurmadım arkadaşlar. Şimdilik çünkü yaz sezonunda emin olun hava çok sıcak olduğu için kurmak istemiyorum açıkçası. Biraz daha havaların kırılmasını bekliyorum. Hayırlısı diyelim. Bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle birlikte seramaların gurkluğunu gördük. Yumurtaların dolu olduğunu fark ettik ve makinemize getirdik. Hadi hayırlı olsun.